Değerli öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Evet, şimdi permütasyonun üçüncü testi. Bu testimizde ne var dedik? Daha fazla işte sayı yazma soruları gibi e, şeyler oluşturma soruları var. Mantığını güzel anla. Yani permütasyonu ne kadar iyi yaparsan olasılığın da o kadar iyi olacak. Kombinasyonu ne kadar iyi yaparsan olasılığın o kadar iyi olacak. Çünkü olasılığın bazı soru kalıpları işte yüzde yetmişi diyebiliriz. Tamamen permütasyon ve kombinasyonla alakalı. İstenilen durumu yukarı, tüm durumu aşağı yazıyoruz. Yani iki tane permütasyon kombinasyon sorusu çözmüş oluyoruz aslında. Hadi hemen başlayalım mı? Yaklaş o zaman. Hadi gel yamacıma. Hadi başlayalım. Şimdi kümesinin elemanları ile üç basamaklı bu soruları sadece çok iyi okuyacaksın, tamam mı? Bak bu sorulara geldiğinde hemen çizdim burayı. Ne diyor? Rakamları farklı. Ne diyor? üç basamaklı. O zaman üç basamaklı aldım. Tamam mı? üç basamaklı. Şöyle kalemi bir tık kalınlaştıralım. Rakamları farklı. Kümeme bakıyorum. sıfır var mı? Yok. Yoksa sıfır rahat. Buraya beş elemandan biri gelir. Rakamları farklı için azalarak gider. Buraya kalan dört elemandan biri. Buraya da kalan üç elemandan biri. Sorumuzun cevabı altmış olmuş olur. Birinci sorumuzun cevabı Ceyhan. İkiye bakalım. Kümesin elemanları ile üç basamaklı, bak üç basamaklı, rakamları farklı çift. Bir sürü şart var. üç basamaklı, rakamları farklı çift. Hemen kümeye bakıyorum. sıfır var mı? Yok. Relax o zaman. Hemen kaç elemanlı küme çizeceksen çiz. bir, iki, üç. Şartın ne? Çift olması. Önce bu şartı sağlatacaksın. Çift olabilmesi için son basamağı ya iki ya dört. Bak ya iki ya dört. Kaç adet sayı var burada? iki. Adeti yazıyorum buraya iki. Rakamları farklı dediği için bu sayılardan birini sildim. Geri kaç sayım kaldı? beş. Sonra bir tane daha sayı sildim. Kaç sayı kaldı? Pardon, ee, dört sayı kaldı. Sonra bir sayı daha sildim. üç, on iki, yirmi dört oldu sorumuzun cevabı. Tamam mı? Şaşırma. iki taneydi. Bir tanesini silince dört eleman kaldı. Bir eleman daha sildim. üç, yirmi dört oldu. İkinci sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Geldik şimdi üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda bize demiş ki yukarıdaki, şöyle büyüteyim bir tık hadi. Okuyalım soruyu. Yukarıdaki kümenin, kümelerin elemanları kullanarak e, oluşturulan üç basamaklı sayının birler basamağı B kümesinden, onlar basamağı A kümesinden, yüzler basamağı C kümesinden oluşturulacaktır diyor.
Bu sayıların kaç tanesi dört yüzden büyük, dört ile tam bölünebilen doğal sayıdır diyor. Şimdi bu soruların en önemli noktası rakamları farklı diyor mu, demiyor mu? Onlara bir bakacaksın önce. Diyor mu? Kaç tanesi dört yüzden büyük, dördün katı. Şimdi ona bir bakacağız da. Şimdi birler basamağı B kümesi. B kümesinin elemanlarını yaz. iki, dört, altı, yedi, sekiz. Onlar basamağı A. A kümesinin elemanlarını yaz. bir, iki, dört, beş. Yüzler basamağı C'den C basamağının elemanlarını yaz. bir, dört, yedi, dokuz. Şimdi dört yüzden büyük olsun diyor. Ve ne olsun diyor arkadaşlar? dört ile tam bölünsün. Bir kere bir sayı dört yüzden büyük olacaksa yüzler basamağına ya dört ya yedi ya dokuz gelecek. dört, yedi, dokuz. Şimdi burası için üç durum var. Bu cepte. Şimdi bundan sonrası ise dört ile bölünebilmeye bakacağız artık. Şimdi bir sayının dört ile bölünebilmesi için son iki basamağına bakıyorduk. Son iki basamağı dört ve dördün katıysa tam bölünüyor. Şimdi birler basamağı burada. Bir kere birler basamağının kesin nasıl sayı olması lazım? Çift sayı olması lazım. Yani birler basamağına kesinlikle yedi sayısını ne yapamayacağım? Kullanamayacağım. Şimdi o zaman şöyle başlayalım. Şimdi buraya, buraya ne gelebilir? Şimdi onlar basamağından bir gelebilir. Şimdi bir geldiğinde onlu bir şeyler olacak. Onlu bir şeylerde dört ile tam bölünen ne var? on iki ile on altı var. Yani burasına bir sayı geldiğinde iki sayı buraya geliyor. üç çarpı ikiden altı sayı. Bu hangi durum sadece? Buraya bir geldiğinde. Hemen geçiyorum. Buraya yine dört, yedi, dokuz sabit bunlar geliyor. üç sayı. Buradaki sayıyı ne yapayım şimdi? iki yapayım. Onlar basamağını. Bir sayı yine. iki yaptığımda neler bölünür? yirmi iki bölünmez. yirmi dört bölünür. Bir de ne bölünür? yirmi sekiz bölünür. Yani buraya dört ve sekiz gelebilir iki. Bak üç çarpı ikiden altı durumda bunun için oldu. Şimdi dört yapalım burayı. Şey, burası yine dört, yedi, dokuz zaten. Buraya ne gelsin bu sefer? dört gelsin. kırk iki olursa olmaz. kırk dört olursa olur ve kırk sekiz olursa olur. O zaman buraya dört ve sekiz. Yani buraya iki sayı, buraya bir sayı, buraya üç sayı. Bu da tamam. Şimdi son olarak beş getirelim bir de orta basamağa. Buradan dört, yedi, dokuzdu. Buraya beş getiriyorum. Bir sayı. Burada üç sayı. Şimdi beş getirdiğinde elli iki bölünür. iki gelebilir. Sonra elli altı bölünür. altı da gelebilir. Başka yok. iki sayı da buradan. altı durumda buradan. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört olmuş oldu. Üçüncü sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu. İşte bu tarzdakilerde ne yapacağız? Ayrı ayrı durumlar halinde inceleyeceğiz.
Evet, şimdi dördüncü sorumuza bakalım. Ne diyor? Şartlarımıza bakalım. Kümesinin elemanları ile üç basamaklı üç yüzden büyük beş ile tam bölünebilen kaç farklı sayı? Yine rakamları farklı demiyor. Rakamları farklı demiyorsa ve kümede sıfır yoksa rahat. Ne diyor bir kere? üç yüzden büyük diyor. üç yüzden büyük olabilmesi için kümede ne var? üç var, dört var, beş var. Yani üç yüzler, dört yüzler, beş yüzler. Tamam mı? Şimdi beş ile bölünebilen diyor. beş ile bölünebilmesi için son basamağa mecbur ne getireceğim? beş. Bir sayı. Buraya da üç sayı. Başka bir şartım var mı? Yok. O zaman rakamları farklı demediği için bu beş sayıdan beşi de buraya gelebilir. Sorumuzun cevabı on beş olmuş olur. Dördüncü sorumuzun cevabı da ne oldu? Ceyhan olmuş oldu. Şunu sessize alalım. Evet. Beşinci sorumuz şimdi. Kümenin içerisine sıfır girdi. Bakalım sıfır girince neler olacak? Şimdi diyor ki kümesinin elemanları ile üç basamaklı kaç farklı çift sayı yazılabilir? Rakamları farklı diyor mu? Demiyor. Şimdi rakamları farklı demiyor ama çift sayı diyor. Şimdi bak burada rakamları farklı demediğinde problem yok ama rakamları farklı diyorsa sıfır için ne yapacağız? Ayrı durumlarda inceleyeceğiz. Şimdi ama alışkanlık haline getirmek için istersen kümenin içerisinde sıfır varsa sıfır durumunu hep ayrı incele. Ha, rakamları farklı demediğinde gerek yok ama alışkanlık haline getir. Şimdi bak sıfır için sıfırı koydum son basamağa bir. Şimdi artık beşte tam bölünmesini sağladım. Şey sıfır olmasını, şey çift olmasını sağladım. Tamam mı? sıfır oldu, çift oldu. Öbür basamakların bir önemi yok. Rakamları farklı e, demediği için buraya sıfır hariç bütün sayılar gelir. Buraya sıfır da gelebilir böyle. Yani son basamak sıfır olduğunda hepsi. Başka çift olabilmesi için ne olabilir buraya? iki ile dört gelebilir. Buraya sıfır gelemeyeceği için bir, iki, üç, dört, beş alayı gelir. beş sayı. Buraya sıfır da dahil altı sayı iki. O zaman otuz altmış buradan geldi. otuz da buradan geldi. Sorumun cevabı doksan. Ama bu soruyu direkt tek durumda da ne yapabilirdik? Çözebilirdik. sıfır, iki, dört, üç sayı. Buraya sıfır gelemeyeceği için beş sayı. altısı da gelebilir ama rakamları farklı derse bu son yaptığım yöntemi kullanamazsın. Evet, Bursa. Geçtik şimdi altı. Kümesinin elemanları ile, bak kümesin elemanları ile üç basamaklı rakamları birbirinden farklı ve çift. İşte şimdi sıfır için ayrı bir durum incelemek zorundasın. Sıfırın son basamağı geldiğini ayrı inceleyeceksin. Diğer çift sayı durumlarını ayrı. Diğer çift sayılarım ne? iki ile dört.
Hadi bitirelim şimdi. Şimdi buraya iki ile dörtten birini yazdım. Bak kümeni şöyle yaz kenara, kafan karışmasın. iki, üç, dört, beş. Bak bir tanesini yazdım gitti. İki sayıdan birini yazdım gitti. Şimdi başa sıfır gelemeyecek. Bu kümeye göre bir, iki, üç, dört sayıdan biri gelecek. Bir sayı daha sildim. Şimdi o zaman ortaya bir, iki, üç, dört, sıfır da dahil oldu tekrar. Bu kadar. Şimdi son basamağa sıfır yazdığımda bak kümemi yine yazıyorum. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Ne gitti? sıfır gitti. O zaman bu beş sayının beşini de buraya kullanırım. Bir sayı daha sildikten sonra buraya dört tane kalır. Buradan on altı, iki ile çarptım otuz iki. yirmi de buradan sorumuzun cevabı elli iki oldu. Altıncı sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu. Hemen şöyle yapıyoruz. Devam ediyoruz. yedi. Dikkat şimdi. Kümesinin elemanları ile üç basamaklı rakamları birbirinden farklı. Bir şart burada. Bak üç basamaklı bir şart. Rakamları birbirinden farklı bir şart. beş ile tam bölünebilen kaç farklı sayı yazılabilir? Bak rakamları farklı var ve kümenin içerisinde sıfır da var. Bir de beş ile bölünebilen de diyor. Şimdi o zaman bu sayının beş ile bölünebilmesi için son basamağı ya sıfır olacak ya beş olacak. Bitti. Şimdi kümemi yazdım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. sıfırı sildim. Rakamları farklı diyordu çünkü. Bir sayı. Bu kalan beş sayıdan biri buraya, dört sayıdan biri buraya. Artı. Şimdi yine kümemi yazdım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. beş gitti. E buraya sıfırı da yazamayacağım. Kaç sayı var? dört. Birini sildim. sıfır tekrar eklendi içerisine, yine dört sayı. O zaman yirmi buradan, on altı da öbüründen sorumun cevabı otuz altı oldu. yedinci sorumuzun cevabı da Bursa olmuş oldu. Hemen sekiz. Şimdi biraz daha işler karıştı. İyi oku. Kümesinin elemanları ile üç basamaklı, rakamları birbirinden farklı ve üç yüz yirmiden büyük. İşte birkaç durumda çözeceğiz bu soruyu şimdi. Şimdi ne yapalım bir kere? üç yüz yirmiden büyük sayıları düşünün. Ne var bir kere? üç yüz yirmi birler var işte. üç yüz yirmililer yani. Sonra üç yüz yirmililerden sonra rakamları farklı için üç yüz otuz olmaz. üç yüz kırklılar var. Sonra üç yüz ellililer var. Bak üç yüzlüleri bitirdim. üç yüz yirmililer, üç yüz otuzlar olmuyor. üç yüz kırklılar, üç yüz elliler. üç yüzlüler bitti. Kümede başka yok çünkü. Sonra o zaman başka ne var? dört yüzlüler var. Bir de beş yüzlüler var. Bitti. Şimdi başlayalım hadi. Adım adım gidiyorum. Önce üç yüz yirmililere bakıyorum. Rakamları birbirinden farklı. üç yüz yirmiden büyük diyor sadece. Şimdi o zaman buraya üç yazdım.
Buraya da iki yazdım, birer sayı. Kümemi de yazdım şuraya. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Bak üçü ikiyi sildim. üç yüz yirmiden büyük diyorsa sıfır veremem. üç yüz yirmi olur. Ya bir, ya dört, ya beş. Yani üç durum var. Yani üç yüz yirmili üç tane sayım var. Neymiş onlar? üç yüz yirmi bir, üç yüz yirmi dört, üç yüz yirmi beş. İsteyen sayarak da yapar. Şimdi üç yüz kırklılarla üç yüz ellileri aynı durumda inceleyeceğim. İlk basamağa üç getirdim. İkinci basamağa dört ve beş. üç yüz kırk ve üç yüz elliler. Bir sayı, iki sayı. Yazıyorum sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. üçü kullandım. dört ile beşten birini kullandım. Artık buraya ne yazarsam yazayım üç yüz yirmiden büyük olacağı için bir, iki, üç, dört sayım kaldı. Kaç tane oldu? sekiz. Bitti. dört yüzlülerle beş yüzlüleri de tek adımda inceleyeceğim. Sayım ya dört yüzlü olacak ya beş yüzlü. İki durum. Buradakilerin bir önemi var mı? Yok. Yani dört yüzlü, beş yüzlü sayıların hepsi üç yüz yirmiden büyüktür sonuçta. iki, üç, dört, beş. dört ve beşten birini kullandım. Buraya beş sayı kaldı. Buraya da dört sayı kaldı. yirmi, kırk da buradan geldi. kırk, kırk sekiz, elli bir gibi bir şey yaptı. sekizinci sorumuzun cevabı da Denizli olmuş oldu. Devam. Hadi bakalım. İşler biraz daha, biraz daha, biraz daha karışıyor. Evet, kümesinin elemanları kullanarak rakamları birbirinden farklı, üç basamaklı, üç yüzden büyük ve beş ile tam bölünüyor. Hu hu, bir sürü şart var. Şimdi bir kere aynı anda iki şartı sağlatamadıklarında ayrı ayrı durumlarda incelemen lazım. Şimdi ne demek? Şimdi üç yüzden büyük. üç yüzden büyük olacaksa burası ya üç, ya dört, ya beş olacak. beş ile bölünüyor derse burası ya sıfır ya beş. Bak beş hem bunun hem bunun ortak elemanı mı? Bu sefer ne için ayrı incelemen gerekecek? beş için ayrı incelemen gerekecek. Yani son basamak sıfır olduğunda veya beş olduğunda veya şöyle yapalım. üç ve dört olduğunda ayrı, beş olduğunda ayrı. Hadi bitirelim. Şimdi ilk basamağım, ilk basamağım üç ve dört olsun. Kaç sayı var? iki sayı. Şimdi üç ve dört olduğunda beş ile tam bölünebilmesi için buraya sıfırı da beşi de kullanırım. iki sayı. Rakamları farklı diyor. üç ve dörtten bir tane bak kümeni de yaz. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bak sıfır, beşten birini kullandım. üç, dörtten birini kullandım. Ortaya kaç sayı kaldı? dört. Yani bu şartı sağlayan sekiz, on altı tane sayı var.
Şimdi ilk basamağı beş yapalım. beş yüzlü sayılar. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. İlk basamağı beşi yazdım. Gitti bir sayı. beş ile tam bölünebilmesi için son basamağı beş ne gelecek artık? sıfır gelecek. Tamam mı? O zaman o da sağlandı. Şimdi ne de gitti? sıfırda. Ortaya da dört tane sayı gelecek. Donduk, donduk. Şöyle kalemi değiştireyim. Buraya da dört tane sayı gelecek. on altı burada vardı. dört tane burada. dokuzuncu sorumuzun cevabı da Edirne'ye eşit olmuş oldu. Hangi durumlarda ayrı ayrı incelemen gerekiyor? Ne yapman gerekiyor? Bir bak. Tamam mı? Arkadaşlar bu soruda çok küçük bir değişiklik yapacağım. Şöyle yapalım. Rakamları birbirinden farklı değil de şurayı şöyle yapacağız. Sileceğiz şurayı. En çok iki basamağı aynı olan diyelim. Çünkü bu şarta göre rakamları farklı olma şansı yok. Ee, kaç farklı palindrom sayı yazılır? Şimdi palindrom sayı. Şimdi palindrom sayı, palindrom kelime de çıkıyor karşına, sayı da çıkıyor. Ne? Baştan okunuşuyla sondan okunuşu aynı olan sayılara palindrom sayı diyoruz. Mesela ne? üç yüz otuz üç. Bak buradan da oku üç yüz otuz üç, buradan da oku. Mesela bu sayı yirmi üç bin dört yüz otuz iki. Buradan okursan da yirmi üç bin dört yüz otuz iki, buradan okursan da yirmi üç bin dört yüz on iki. Şimdi diyor ki kümesinin elemanlarıyla beş basamaklı. bir, iki, üç, dört, beş. En çok iki basamağı aynı diyor. Şimdi en çok iki basamağı aynı ne demek? üç basamağı aynı olmasın demek. Ya hepsi farklı olsun ya da iki basamak aynı olsun. Şimdi palindrom sayı sorularında mantık şu. Kümene bakıyorsun, kaç eleman var? altı. Buraya istediğim altı elemandan birini yazarım. Tamam mı? İstediğini yazarsın. Şimdi en çok iki basamağı aynı dediği için e, burada bir kullandığın sayıyı bir daha kullanamazsın. Çünkü tersten okunuşunda da bir daha kullanmak zorunda kalacaksın. Aynı şeye gider. Şimdi bak mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı. Mesela buraya altıyı yazdığını düşün. Sildin altıyı. Buraya beş sayıdan biri gelecek. Yazdığını düşün. Buraya da kalan dört sayıdan biri gelecek. Şimdi bak oku bu sayıyı. Tamam mı? Ya altı, beş, dördü kullandıysan buradan ne geliyor? altmış beş bin bir şey geliyor. dört yüz bir şey. Şimdi tersten okunca da altmış beş bin olması lazım. Yani buraları seçtiğinde buraları da seçmiş oluyorsun. Buralar için seçim şansın yok. O zaman altı kere beş otuz. otuzda da dördü çarptım. yüz yirmi olmuş oldu sorumuzun cevabı. onuncu sorunun cevabı Denizli oldu arkadaşlar. En çok iki basamağı aynı olan demek zorunda. Çünkü palindrom sayıların rakamları birbirinden farklı olamaz. Orayı ben e, yazarken dikkat etmemişim. Çünkü bak burasıyla burası zaten aynı olacak. Nasıl rakamları farklı olsun? Hadi bakalım on bir.
Kümelerinin elemanları ile rakamları farklı üç basamaklı sayılar yazılacaktır. Dikkat et şimdi. Yazılacak sayılar sayının yüzler ve onlar basamağı A basam A'dan. Şimdi bak. Alıyorum. Yüzler A'dan, onlar A'dan, birler basamağı B kümesinden seçileceğine göre kaç farklı sayı yazılır? Şimdi ne diyor? Rakamları farklı yazacaksın diyor. Şimdi A ile B'nin ortak elemanları olmasaydı çok kolaydı soru. Ama A ile B'nin ortak elemanları varsa burada kullandığını buraya ne yapamayacaksın? Kullanamayacaksın. O zaman şimdi A ile B'nin ortak elemanlarına bakalım. bir, iki. bir, iki ortak. Yani bir, ikiyi burada kullandığımda A'da kullan veya B'de kullandığımda A'da ne yapamayacağım? Kullanamayacağım. Şimdi şu şöyle bir başlayalım. Şimdi ben son basamak için son basamak için biri kullandığımı düşüneyim bak. Sadece biri kullandığımı düşüneyim. Tamam mı? Tek tek yapacağım yani. Bir sayı. O zaman buradakiler A'dan kullanılacak ya. biri kullandıysam biri buraya ne yapamayacağım? Kullanamayacağım. üç sayıdan biri buraya, iki sayıdan biri buraya. Yani B'de biri kullandığımda altı durum vardır. Peki B'de ikiyi kullansam, ortak olan diğer elemanı kullansam, ikiyi kullansam yine bir durum. E şimdi ikiyi kullanırsam yine burada bir, iki, üç, iki. Yani şu tek durumda da yapabilirdik burayı al. Yani bir ve ikiyi kullandığımda altı, altı, on iki durum var. Peki B sayısı için ortak olmayan sayıları kullansam altı, yedi. Kaç sayı? iki sayı. O zaman buraya istediğimi kullanabileceğim artık. dördünden biri, üçünden biri. A kümesinden dört, on iki, iki daha yirmi dört yaptı. yirmi dört, otuz, otuz altı oldu sorumuzun cevabı. on birinci sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu. Hadi bakalım. on iki. Plaka, Samsun plakası yapacağız. Şekildeki verilen plakada birinci bölüm, şuradaki birinci bölüm Selim kelimesinin harfleri. İkinci bölüm bin üç yüz kırk altı sayısının rakamlarından oluşacaktır. Buna göre e, kullanılan harf ve rakamlar tekrar kullanılmamak şartıyla plaka kaç farklı şekilde oluşturulur? Kolay soru. Şimdi buraya Selim'in şeylerinden kullanacağız. beş harfli. Kullanılan bir daha kullanma diyor. Buraya beşinden biri, buraya dördünden biri gelecek. bin üç yüz kırk altıda dört tane var. Farklı hepsi birbirinden. dördünden biri, üçünden biri, ikisinden biri. Çarpımları cevabı verecek. yirmi şunların çarpımı. Şunların çarpımı da on iki, yirmi dört. Çarptığım zaman ne yapıyor burası? dört yüz seksen yapıyor. on ikinci sorumuzun cevabı Denizli olmuş oluyor arkadaşlar. Hadi bakalım on üç.
Aşağıdaki otele dört misafir farklı kat, aşağıdaki otele gelen dört misafir farklı kat ve farklı bloklarda kalacak. Hem farklı kat hem de farklı blokta kalacak. Kaç farklı şekilde konaklayabilirler? Bakalım. Şimdi ilk misafir kafasına göre ne yapar? Kalar. Kalar değil, kalır. Ne yapar? Bloklardan istediğinde istediği katta kalır. Yani ne yapar ilk misafir? Burada toplam on altı yer var. on altı yerden birini seçer ama mesela şurayı seçti. Şimdi ne diyor? Aynı satır ve sütunda diyor. Farklı kat ve farklı şeyde olsunlar diyor. Yani burayla burayı ne yapamayacak şimdi? Kullanamayacak. Tamam mı? Diğer, diğer misafir şurayla şurada kalamayacak. Şimdi işte bu sefer iş ne olur? Çığırından çıkar, yapamazsın. Bu soru aslında biraz önceki çözdüğüm şey sorusunun aynısı. Aynı satır ve sütunda birden fazla kimse olmayacak. Tamam mı? O zaman, o zaman dördüncü katta bir kişi olacak değil mi? Dördüncü katta bir kişi olacak. Burası işte dördünden mesela dördünden bir de burada mesela. Şimdi burada şu kata artık yerleşemeyecek. Üçünden biri. Tamam mı? Mesela buraya geçti. Bu buraya yerleşemeyecek. Burada ikisinden biri. En sonuncusu da orada kalacak. dört, on iki, yirmi dört olacak. Ee, farklı kat, e, buna göre kaç farklı şekilde konaklayabilirler? yirmi dört farklı şekilde konaklayabilirler arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi geldik son sorumuza. Son sorumuzda ne diyor bakalım. Bir anaokulunda öğrencilere babalarının isimlerini yazmaları için sesli harfler dört farklı renkte, sessiz harfler üç farklı renkte olacak şekilde yapışkan harfler verilmiştir diyor. Tamam. Buna Defne'nin babasının adı Çetin olduğuna göre babasının adını kaç farklı şekilde yazar? Şimdi Defne Çetin yazacak değil mi? Çetin. Şimdi ne yapılmış bu adamlara? Ee, sesli harfler çocuklara, yani sesli harfler dört alternatifle verilmiş. Sessiz harfler ise üç renk alternatifiyle verilmiş. Şimdi her harf farklı renkte olacak falan diyor mu? Demiyor. O zaman Ç'yi üçten, dörtten, üçten, dörtten, üçten. Seçim bu işte. Şurası on iki. Bir on iki daha var yanında. Donduk yine. Bir on iki şurası. Bir on iki daha var. yüz kırk dört çarpı üç. yüz kırk dördü üç ile çarparsak dört yüz otuz iki mi yapıyor? on dördüncü sorumuzun cevabı Adana olmuş oldu arkadaşlar. Evet, permütasyonun üçüncü testini de bitirdik. Sonraki testimizde de tekrarlı permütasyon mantığı var. Tekrarlı permütasyon soruları, çok değişik tekrarlı permütasyon soruları var. Mutlaka takip et. Gelebilir tekrarlı permütasyon. Kendine iyi bak. Güzel çalış. Hadi bay bay.